İmam hasta olmuş. Teravih namazı kıldıracak. Teravih kılacak kimse yok. Bu sefer diyorlar bizim köyde bir Hacı Mustafa dedi, ya dev diyor bizim bir şey var diyor. Arka, beni gönderiyor. Daha e, delikanlıyız falan. Ya yeni evlendik yani delikanlı desem de yirmi, yirmi iki yaşlarındayım. Gittik orada beş on gün namaz kıldıracağız. Şimdi o köyde öyle bir şey ki yani tavatir gelir. Yüzde doksan beşi Halk Partili köyün. Halk Partili o zaman. Şimdi devamlı olarak tabii bunlar siyaset kafaya. Şimdi geldi oturduğumuz kahvede İnönü'nün çocukluğundan tut da reis cumhurluğuna kadar boy boy resimleri var kahvede. Çeşit çeşit. Şimdi içeri bir adam girdi. Sakallı hocaymış. Hoca içeri girdi dedi ki e, hocası kim buranın dedi. Beni gösterdiler. Bu dediler. Hocam dedi müsaade edersen dedi bir teravih kıldırıvereyim ben de dedi. Bana bir sergi para yapıver dedi falan bir sergi açıyor.
Çorba.
O, olur dedim ben. Hani olur. Şimdi şöyle bir baktı İnönü'nün resmi. Bir başladı İnönü'yü methetmeye. İnönü şöyle kahramandır, İnönü şöyle mücahit, İnönü böyle. Hani onlardan fazla para alacak. Anladı anladı.
İhlas yok.
Benim canım sıkıldı. Yanı başımdakine türttüm. Dedim siz ses seslenmeyin ben ona bir şey söyleyeceğim dedi. Yanı başımdakine ikisi de Halk Partili. Dedim hocam sen dedim bu resimlere bakıp da dedim ben bu arkadaşlar dedim Halk Partili mi zannediyorsun? Bunlar hepsi Demokrat Partili dedim. Bunlar bir maksat için bu resimleri asmışlar. Sen İnönü'nün ne hınzır, ne hain, ne dinsiz olduğunu bilmiyor musun sen dedim hocam ya. Öyle mi dedi öyle. Ben bilmem onun ne zındık olduğunu. <laughs> Döveceklerdi. <laughs> Dövmedim ben. Bir kuruş para vermediler. Öyle gitti. Ha.